KST 2.4 ln 2 0,693, ln 5 1,609 olarak verilmiş. Ln 200'ün yaklaşık değerini hesaplayınız diyor. Şimdi öncelikle ln 200'ü alırız ve bunu asal çarpanları olarak yazarız. Ln 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 2 şeklinde 200'ü yazabiliriz. Çarpım durumunda olduğu için bunu da artıyla ayırırız. Ln 2 üzeri 3 artı ln 5 üzeri 2. Kuvvetleri başa çarpı olarak yazdığımda 3 çarpı ln 2 artı 2 çarpı ln 5 olduğu görülür. Şimdi bize buradaki ln 2'nin değerini, yaklaşık değerini vermiş. Ln 5'in de yaklaşık değerini vermiş. Bunları yerine yazacağız. Sonra da hesaplayacağız. Yani buraya 3 çarpı ln 2 yerine 0,693 artı 2 çarpı ln 5 yerine de 1,609 yazılır. Şimdi bunu hesaplayalım. Evet, bu şekilde bunları bulduk. Şimdi bunları toplamamız gerekiyor. Şurada yan tarafta toplayalım bunları. Bu da 5,097 olarak sonuç bulunmuş olur.